Merhaba arkadaşlar, Kripto Borsası kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Shiba Coin hakkında bir video çekeceğim. Başlamadan önce like atıp abone olursanız, bir de videolarımdan hangisi haberdar olmak için bildirim zilini çanı açarsınız, sevinirim arkadaşlar. Fazla atmadan hemen konumuza geçelim istiyorsanız arkadaşlar. Öncelikle Shiba Coin ekibi Shibarium hakkında yeni açıklamalar yaptı arkadaşlar. Shibarium 3. çeyrekte gelecekti arkadaşlar, biliyorsunuz. Bundan önceki tarihlerde çok fazla değişimler olmuştu bildiğiniz gibi ama Shiba Inu ekibi 3. çeyrekte piyasaya sürülecek ya da bundan kısa bir süre sürülecek diye bir açıklama yaptı arkadaşlar. Hala net bir tarih yok elimizde ama en kısa süre içerisinde Shibarium'un geleceğini söylüyor arkadaşlar Shiba Coin ekibi. Devamında ise Ethereum Merge ve Cardano Vasil Hard Fork gibi birçok güncellemeler çıktı biliyorsunuz arkadaşlar. Fakat piyasa içerisinde bir hareketliğe sebep olmamaları Shibarium'un ertelenme nedeni olabilir arkadaşlar. Piyasada bir hareketleme yapabileceklerini düşündükleri zaman da Shibarium'un çıkışını yapacağı sanılıyor arkadaşlar şu anda. Önümüzdeki aylar içerisinde büyük ihtimalle Shibarium çıkışını yapacaktır arkadaşlar. Ama bence çok yakın bir tarihte geleceğini düşünmüyorum Shibarium'un. Dediğim gibi piyasada hareketlilik aramaları yüzünden arkadaşlar. Ve şu anda da böyle hareketlikler bulunmuyor arkadaşlar piyasa içerisinde. Umarım anlattıklarım işinize yaramıştır. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.